Evet, saygıdeğer Kafkas Haber, Kars Haber Ajansı'nın değerli yazarları, gazetecilerimiz Bedir Bey, Arpaçay'a mihman oldu Oğuzcan Bey. Biz de Aşık Gültekin Bulutoğlu olarak mekanımızda tabii ki onları sazla sözle aşığın ağırlayacağı en iyi şeyi bir fincan kahvesi, çayıdır. Sazıdır, sözüdür efendim. Sobamızın başında oturmuş tarçınlarımızı, çaylarımızı içiyoruz ama tabii ki zemher ayı, bu ayı gelip çattığında Sarıkamış şehitlerimizi anmamak olmaz. Neden? Biz şu anda bu kadar rahat evimizde, iş yerimizde, herhangi bir dostlarımızla, herhangi nerede oturuyorsak, kimin sayesinde? Tabii ki bu aziz vatana canlarını feda etmiş şehitlerimizin, gazilerimizin yüzü hürmetine rahatça oturuyoruz. Ben onları bir daha huzurunuzda saygı ve rahmetle anıyorum. <clears throat> Tabii ki 22 Aralık, 17 Ocak tarihleri arası biliyorsunuz Sarıkamış Harekatı'nın tarihidir. Aralıkla Ocak gelince de beni bir ayrı bir dert alır. O yüzden diyorum ki Aralıkla Ocak gelip çatınca içimi alıyor dert Sarıkamış. Açılan çiçekler kara batınca anlaşılır kışın sert Sarıkamış. Kederli yılların sefa sürmedin, çilelerin çoktur bir gün görmedin, düşmana bir karış toprak vermedin, Mehmet'ime oldun yurt Sarıkamış. Özgürlük ruhumuz tutan olunca, sebepsizce gelip çatan olunca, gün gelir davamız vatan olunca, binlerce can verir mert Sarıkamış. Bulutoğlu sana kim gelip çatar? Al bayrağın şanı cihana yeter, 90 bin şehidin döşünde yatar, üstünü çiçekle ört Sarıkamış, üstünü çiçekle ört Sarıkamış diyoruz efendim.
Sarıkamış şehitlerimizi, tüm şehitlerimizi vatan için hangi tarihte olursa olsun mücadele etmiş şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Gazilerimize de şimdi de varsa acil şifalar diliyoruz. Aşıklıkta söze ilk önce bir divanla başlanır. Ben bir divan okuyayım. Ondan sonra da dilimize, telimize ne gelecek? Sazımızın, sesimizin ulaştığı her kim varsa herkese Kars Arpaçay'dan, Aşık BULUTOĞLU'ndan selamlar, saygılar gönderiyoruz. Kamil insan söz konuşur her zaman darayına. Kamil insan söz konuşur her zaman darayına. İnsan derdin halledemez her zaman parayla. İstersen Süleyman ol, ser verir kara yere. Varsa bilir derdini, halleder Mevla'yla. İstersen Süleyman ol, ser verir kara yere. Varsa bilir derdini, halleder Mevla'yla. Varsa bilir derdini, halleder Mevla'yla. Dostum. Dünya öyle yalan, dünya bir günde yalan olur. Dünya öyle yalan, dünya bir günde yalan olur. Elindeki devlet varın gün gelir talan olur. İster bey ol ister geda, yerin kabristan olur. Boş uğraşma bu dünyada kuru bir sarayla. İster bey ol ister geda, yerin kabristan olur. Boş uğraşma bu dünyada kuru bir sarayla. Boş uğraşma bu dünyada kuru bir sarayla. Dostum.
Mehmet İcran gün gelir ki bir gün kalırsın açayım. Azrail düşer peşine, kul olan nereye kaçayım? Hani anan, hani baban, hepsi mezarda yatay. Arasan da bulamazsan dünyada çırayına. Hani anan, hani baban, hepsi mezarda yatay. Arasan da bulamazsan dünyada çırayına. Arasan da bulamazsan dünyada çırayına. Dostum. Mehmet Hicran gün gelir ki bir gün kalırsın naçar. Azrail düşer peşine, kul olan nereye kaçar? Hani anan, hani atan, hepsi mezarda yatar. Arasan da bulamazsan dünyada çırayına. Analarımızın da, babalarımızın da, dostlarımızın da, kimimiz varsa yakınımızda kadrini önemli olan sağken bilelim, değil mi? Demin bir Sarıkamış şiiri okudum. Tabii ki Türklerin tarihinde her zaman kahramanlık vardır. Hangi çağda olursa olsun. Yakın zamanda da yine bir millet iki devletiz ama biz devletimizi de bir sayıyoruz. Azerbaycan bir kahramanlık destanı yazdı. Ne yaptı? Tabii ki 27 yıl boyunca işgal altında kalan kendi topraklarını, vatan topraklarını, Karabağ'ı tekrar yeniden Azerbaycan topraklarına kattı. Bizler aşıklar geçmişi geleceğe taşıyan, somut olmayan kültürel mirasın taşıyıcılarıyız. Aşık olmanın gerektirdiği de budur. Tarihi olduğu gibi hatırlatmak, sözünüzle, sazınızla, tarihe bıraktığınız eserlerinizle, yazınızla. Diyorum ki Türk'ün yardımına kardeşi yetti. Şanlı Azerbaycan, şanlı Türkiye'm. Eylül'de başladı, Kasım'da bitti. Şanlı Azerbaycan, şanlı Türkiye'm. Aliyev, Erdoğan sözünde durdu. Çakallar gördüler, sonunda kurdu. İHA'lar düşmanı ininde vurdu. Şanlı Azerbaycan, şanlı Türkiye'm. Paşinyan boş hayal davanı diyeyim. Çakallar inidir yuvanı diyeyim. Heya iti kovar gibi kovanı diyeyim. Şanlı Azerbaycan, şanlı Türkiye.
Qubadlı, Ağdam, Şuşa, şəkərdir, baldır. Ağdam ilə Kəlbəcər meyvəli daldı. Zəngilan, Kəlbəcər hepsini aldı. Şanlı Azərbaycan, şanlı Türkiyəm. Bulutoğlu gene söylettin beni. Fatih Alparslanlar Atatürk geni. Aya bu Türkler Şuşa'da oynatmaz seni. Şanlı Azerbaycan, şanlı Türkiye'm diyoruz. Allah her zaman bizi devletimizle, milletimize payidar eylesin. Bayrağımız inmesin, ezanımız susmasın diyoruz. Vatan topraklarımızın her yerinde kulağımıza ezan sesi, gözümüze de al bayrak ve ay yıldızı gelsin diyoruz. Son bir türküyle tüm dinleyenlere veda edeceğiz. Bakalım Bulutoğlu bir türküyü, son yazdığım türkü. Umarım beğenirsiniz. Aramızda sıra dağlar, buralardan haberin yok. Ah çekerim, gönül ağlar, buralardan haberin yok. Haberin yok, haberin yok, buralardan haberin yok. Sen orada keyif sürersin, bu taraftan haberin yok. Sanma mutluyum gülürüm, çektiğimi ben bilirim. Bir el eyle sen gelirim, buralardan haberin yok. Haberin yok, haberin yok, buralardan haberin yok. Sen orada keyif sürersin, bu taraftan haberin yok.
Günüm dertli haftan ayda, hatıralarım bu köyde. Yalnız kaldım Arpaçay'da, buralardan haberin yok. Haberin yok, haberin yok, buralardan haberin yok. Sen orada keyif sürersin, Arpaçay'dan haberin yok. Yaz aylarım kışa düşmüş, yanıp da bu bağrım pişmiş. Bulutoğlu derde düşmüş, buralardan haberin yok. Haberin yok, haberin yok, buralardan haberin yok. Sen orada keyif sürersin, bu taraftan haberin yok. Kars'ın kalesinden toplar atılır, toplar atılır, oy toplar atılır. Topların sesine ay gün tutulur, ay gün tutulur, oy ay gün tutulur. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Kars'ın kalesinde çift binek taşı, çift binek taşı, oy çift binek taşı. Çekin kıratı da binsin binbaşı, binsin binbaşı, oy binsin binbaşı. Binen kim, süren kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Binen kim, süren kim, Türk'ün askeri, Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Eyvallah.